Arkadaşlar, Antalya ili Korkuteli Yazır kasabasından Yaşar Kocaoğlu Kooperatif Başkanımız Kayısı Bahçesi'nde Avrasya Bor Tarım İşletmelerine ait Antbora, Vernita Bor, NPK gübrelerimizi 2000 Şeftali'de, başka nerede kullandınız efendim?
Şeftali'de. Armut'ta.
Armut'ta, başka elma.
Elmada da kullandık.
Evet, şimdi efendim bu ürünleri kullandınız. Şu andaki meyve bahçemizi görüyoruz. Kalite, mal. Şöyle gösterelim. Efendim, bizlere ne diyeceksiniz? Çiftçiye ne diyeceksiniz? Faydası nedir? Özelliği nedir? Maliyetler nedir? Kalite nedir? Kalibre nedir?
Şimdi kalibre işte burada. Bunu iki sefer seyreklememize rağmen iki sefer seyreltme yapıldı.
Evet.
Ona rağmen maşallah güzel şey var, verim var.
Verim var.
Kalite güzel. Sıkıntı yok. Biz 2020 2019'da başladık. 2019, 20, 21, 22 işte yılı üretimi burası. Kalibrede sıkıntı yok. Verimde de sıkıntı yok.
Maliyetler de efendim ne kadar
Maliyetler de tabii %30'lara düştü. %30, %35'lere düştü.
Düştü. Efendim burada
Yani yoksa para kazanmanın yolu yordamı yok. Ağaçlar kesilecekti. Hiç olmazsa kesilmeden kurtuldu yani.
Çiftçimize yani ne tavsiye edersin veya inananlara, inanmayanlara seni arasınlar mı, görsünler mi, ne diyorsun? Bu yazır
Ya tabii şu üç gübremizi kullanmalarını tavsiye ederim. Kullanan yararını görecek.
Evet.
İşte burada şey burada, ürün burada. Ürüne baksınlar. Kovamız burada. Şu anda hasattayız. Topluyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın buyurun.
Ürünlerimiz taş gibi maşallah, şey yok. Böyle olgunlaşma da yok.
Yani raf ömrünü 2'ye 3'e katladık.
Aynen, Aynen.
Doğru mu?
Direkt yumuşama yok yani.
Arkadaşlar şöyle Yaşar Başkanımın bahçesine şöyle bakın, bakın diğer meyvelere de bakın. Şöyle bakın arkadaşlar. Bakın ağaç burada mesela, bakın tekrar. Yani bütün meyveler aynı şekilde bakın.
Gel bu tarafa gel, şöyle bak.
Bakın arkadaşlar.
Şu araya git. Ağaçlar, dallar yere yattı zaten.
Evet, dallar kırılma derseniz yani ondan da biraz fırça yedik. Ağaçların dalları kırılıyor diye.
Şöyle döndür buraya.
Bak arkadaşım.
Boş ağaç yok yani.
Boş ağacımız yok. Evet. Hocam, bundan sonra kooperatifimizde bunun satışları yapılacak mıdır?
Satış yapacağız tabii.
Şimdi ona söyleyin.
Biz daha önce bir başladık.
Evet.
Millet tabii kullanmayınca inanmıyor bizde. Görmeden inanan yok.
Siz bunu 2 yıl denediniz.
Biz tabii denedik.
Denemedikten sonra Korkuteli Yazır Kooperatifinde satışlara bu yıl başladı. Doğru mu?
SS Yazırköy'ü Tarımsal Kalkınma Kooperatif'i.